Uçuş görevlilerinin nasıl eğitildiğini biliyor musunuz? Önce yüzlerce kişi arasından seçiliyorlar. Elemeler yapıldıkça sadece on kişi kalıyor. Ardından ise acımasız bir eğitim süreci başlıyor. Başlarının üstünde ağır kitaplar dengede dururken yürümek zorundalar. Kitap düşerse anında eleniyorlar. Terleseler bile üzerlerinde en ufak kötü bir koku olmamalı. Ayrıca yarım saat boyunca döner bir sandalyede dönme testine tabi tutuluyorlar. Lisa dayanamadı ve kustu. Neyse ki elemeyi yine de geçti. Fakat ilk uçuş gününde Lisa uyuyakaldı. Hızla giyinip kimliğini kaptı ve dışarı fırladı. Şans eseri uçağa son anda yetişti. Yemek servisi sırasında iki yolcunun tartıştığını gördü. Arayı yumuşatmaya çalışırken başından aşağıya kahve döküldü. O da sinirine hakim olamayıp yolcuları azarladı. Herkes şok içindeydi. Çünkü hiçbir kabin görevlisi yolcuyu azarlamaya cesaret edemezdi. Uçuş sonrası Lisa ofise çağrıldı. Hem amirinden azar işitti hem de yirmi bin kelimelik öz eleştiri yazması istendi. Ertesi gün bir yolcu telefonunu kapatmayı reddetti. Lisa defalarca uyarsa da yolcu aldırmadı. Lisa içinden sessizce öfkesini bastırmak zorunda kaldı. Sinirini attıktan sonra yine de gülümsemek zorundaydı. Tam o sırada bir yolcu aniden kalp krizi geçirdi. Baş kabin memuru ekibi topladı ve herkes düzenli şekilde kurtarma adımlarını uygulamaya başladı. Ancak suni teneffüs aşamasına gelindiğinde bir görevli tereddüt etti. Lisa düşünmeden kendisi yaptı. Bir süre sonra yolcunun hayati belirtileri geri döndü. Lisa koşarak lavaboya gidip tekrar kustu. Ardından bir ekip arkadaşı gelip stajyer rozetini çıkardı. Lisa elendiğini sandı ama tam tersine artık resmi olarak işe kabul edildiğini öğrendi. Böylece Lisa hayallerine ulaştı. Gerçek bir uçuş görevlisi oldu.